Değerli izleyenler, stüdyomuzda bir yazarımız var. Eray Gürdal bizimle şimdi. Kendisinin tabii kitapları da elimde. Böyle hazırlığımızı yaptık. Kitaplarımızı da size sunacağız. Ee, burada birçok kitabı göreceksiniz. Belki birçoğunu da tanıyorsunuzdur. Belki okuyanlarımız da vardır aramızda. İşte bu kitapları soracağız. Kendisine yönelik sorularımız olacak. Program başladı ve kendisine de hoş geldiniz diyelim. Eray, hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizi sormalı.
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Şimdi elimde kitaplarım var.
Evet.
Ee, çok içerikleri farklı, hikayeleri farklı.
Hı hı, doğru.
Ee, bunlardan bahsedeceğiz ama önce seni şöyle kısa bir tanıyabilir miyim?
Peki. E, adım Eray Gürdal, yirmi iki yaşındayım. Türk Dili ve Edebiyatı bölümü son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda formasyon eğitimimi de alıyorum öğretmenlik için. E, öğrenciliğin dışında yazarlık işiyle ilgileniyorum. İki tane genç yetişkin, dört tane de çocuk edebiyatı olmak üzere toplam altı tane kitabım mevcut. E, yazmaya, üretmeye de hala devam ediyorum.
Harika, şahane. Ee, tabii edebiyat farklıdır. Sanata ve edebiyata olan e, bakışımız her zaman daha farklıdır ama içimizde böyle genç yazarların olması da bize bir ayrı gurur verdi. Bunu söylemeden edemeyeceğiz elbette. Peki seni kitap yazmaya iten o e, enerji neydi? Biraz ondan bahsedebilir misin bize?
Tabii ki. Ee, iki bin yirmi yılıydı, Ee, pandemi süreciydi ve o sırada on dokuz yaşında olduğum için e, evde kalıyordum mecbur.
Hı hı.
Ee, o sırada gündem pandemi olmasına rağmen hala e, kadına şiddet haberlerini görüyordum ben televizyonlarda. Denk geliyordu yani ya pandemi haberleri ya da kadına şiddet haberleri. Zaten evin içindeyim dedim, bununla ilgili bir kurgusal bir hikaye yazayım, en azından içimi boşaltmış olurum. E, açtım bilgisayarı, yazdım işte. Ondan sonra yazma amacım şey değildi ama kitap çıkartma amaçlı değildi. İçimi boşaltmak için yazmıştım.
Hı hı.
Yazın bittikten sonra e, sosyal medyada e, yayın evleri karşıma çıkmaya başladı. Dedim şans eseri bir gönderim, acaba ne olacak? Gönderdim bir tane yayın evine ve yaklaşık bir on beş gün sonra olumlu bir yanıtla karşılaştım. E, bir ay içerisinde de kitabım e, çıkmış oldu. E, sonraki zamanlarda yazdığım hikaye böyle çok güvendiklerimi de ondan sonra çıkartmaya başladım.
Yani ilk olarak e, kadına şiddet.
Klavyeler. Aynen.
Kadına yönelik şiddet hikayeleri ve kadına yönelik e, olan bütün kötü haberler aslında hepimizi etkiliyor. Gün içerisinde birçoğumuz o içimizde yaşadıklarımızı, söyleyemediklerimizi e, acaba nasıl dökebiliriz ya da işte bu işe nasıl bir çözüm bulabiliriz diye başka yollar arıyoruz. Bunu bir kitapta buluşturmak gerçekten çok e, güzel olmuş. E, umut ediyoruz ki tabii bu farkındalığında topluma yansır. Umut ediyoruz ki kadına şiddet haberlerini de artık bizler aktarmayız, bizler haberleştirmek durumunda kalmayız. Çünkü artık e, süreci de aştı. Dediğin gibi pandemi döneminde bile, yani insanların sağlıkla, hayatla, canla, başla uğraştığı dönemde hala bu tarz haberlerin olması ya ne oluyor ki dedirtiyor, değil mi?
Yani can sıkıyor.
Çok can sıkıyor.
Peki o kitabında neler var? Ondan bahsedebilir misin? Kadına yönelik şiddetle e, hikayeleştirdiğin kitabın içeriğinde neler var? İsmi nedir? Ben de hemen buradan göstereceğim.
E, ilk kitap Gladio'larda üstünde durmak istediğim hikaye e, güçlü kadınlar, e, karakterler yaratmak.
Hı hı.
E, başlarına bir kötü bir olay geldiğinde illa bir erkeğin yardım etmesi değil de bir kadın arkadaşının yardım etmesi ya da kendi ayakları üstünde durup kendisine yardım etmesi. Bunu e, göz önünde bulundurarak yazdım. Kitabın ismi e, Gladiolar aslında beş farklı renkten oluşan bir çiçeğin ismi. Her renkte bir duyguyu temsil ediyor. O duyguları da ben de karakterlerdeki baş karakterlere, kadın karakterlere uyarladım.
Hı hı.
İsmi de böyle ortaya çıktı.
Çok güzel. Evet, burada e, okuyabiliyorum. Bu arada görüntüsü ve kapağı da çok güzel. Senin tercihin miydi?
E, evet, benim tercihim.
Mükemmel. Sonra hangi kitabı yazdın?
Sonra Çisem Çiğdem ve Çağla'yı yazdım.
Hı hı.
O kitapta da e, minik kız çocuklarına baş karakterimiz ortadaki karakter Çağla bir örnek olması açısından yazdım. E, ana fikir şuydu. E, küçükken böyle okul zamanlarında meslek seçimlerinde e, ailemiz ya işte büyüklerimiz e, bize şey derler işte hangi mesleği istiyorsak işte doktor ol, mühendis ol, bir açık kapın olsun. Baş karakterimiz Çağla tarih öğretmeni olmak istiyordu. E, tarih öğretmeni de günümüzde hani ataması zor e, bir meslek ama karakterimiz bunu istiyordu ve bunun için bir mücadele edecek.
Hı hı.
Ee, annemiz babamız da tabii ki bu duruma karşı çıkıyor işte atanamazsın diyerekten. Fakat Çağla karakterimiz e, mücadelesine devam ediyor ve hikayenin sonunda da amacına ulaşıyor.
Çok güzel. Bir mücadele var yine, değil mi?
Evet.
<laughs> Sonraki, e, tabii bu arada Çiğdem, e, Çisem ve Çağla'nın kapak resmi de çok hoş. Buradan gösterelim. Zaten yansıtıyor rejimiz. Teşekkür ederiz. Sonraki kitabımız Arsız Gönül biraz daha farklı bir kompozisyonda galiba.
E, Arsız Gönül. Evet. Evet. Genç yetişkin tarzında yazdım.
Hı hı.
E, onda da üzerinde durmak istediğim şey e, genelde mesela aldatma konusunu işin içine kattım. Aldatma çoğunlukla mesela erkeğin üzerine yapışan bir şey.
Hı hı.
E, ama aslında aldatmanın kadına ya da erkeğe göre değil de insana ait bir şey olduğunu göstermek istedim. Hikayede yeri geliyor bir olay oluyor, erkek de aldatıyor, yeri geliyor kadın da aldatıyor. Önemli olan zaten aldatmaktan sonra e, bir de o hatayı yapmamak, karşıdakine saygı duymak. E, sonu da biraz tuhaf bitiyor ama söylemeyeyim, <laughs> sürpriz olsun.
<laughs> Evet, okuyucularımıza böyle briefingler verdik. Evet, sonraki kitabımız.
Çilekli Turta.
Hı hı. Ona bayıldım bu arada.
Çilekli Turta'da e, eğlence amaçlı bir kitap yazmak istedim. E, baş karakterimiz Cansu.
Hı hı.
E, bir de onun annesi var. E, annesiyle beraber böyle çürümeye yüz tutmuş çileklerle çilekli turta yapıyorlar. Böyle hikayenin içinde ufak tefek şeyler var. E, çocuklara böyle mesajlar var. Ama o mesajlar elimden geldiği kadar hikayeyi hikayenin içine katmak istedim. Çünkü mesajları direkt vermek çocuklar için çok sıkıcı olur. Bir de özellikle kitap okuyarak böyle şeyi karşılaştıysalar daha da sıkıcı olur. Yani kendi açımdan da düşünüyorum.
E, o yüzden böyle ufak tefek mesajlarla, böyle eğlenceli diyaloglarla, içinde tekerlemeler de var. E, güzel bir hikaye oldu, tatlı bir hikaye oldu.
Evet, dediğimiz gibi kapak fotoğrafı da çok iyi.
Beşinci Karne Hediyem Şila.
Sonraki kitabımız. Hı hı.
Karne Hediyem Şila'da yazma sürecim şeyde başladı. E, büyük, evet, deprem e, olayında e, yazmaya başladı.
Bu biraz üzüntülü bir süreç galiba, değil mi?
Deprem olayında da yine evdeydik e, maalesef. E, o süreçte arama kurtarma çalışmalarında e, köpekleri gördüm. Köpeklerle ilgili zaten barınaktaki e, zor koşullarda yaşayan hayvanlarla ilgili zaten bir şeyler yazmak istiyordum. Bu da işin içine iyice e, yazma dürtümü e, canlandırdı. E, bilmiyorum yani hayvanlara şiddeti nasıl uygulayabiliyorlar, nasıl içleri rahat edebiliyor sağlıklı bir insanın. E, bununla ilgili de yine içimde dolan bir şey vardı ve onu çıkartmak istedim. Tabii ki çocuk kitabı olacağı için çocukların e, psikolojilerine uygun bir şekilde yazmak istedim. E, eğitim olarak da yaz tatillerinde mesela masal terapisi eğitimi almıştım. O yüzden biraz daha çocuk diline yatkın şeyler elimden geldiği kadar yazabiliyorum. Bu da öyle bir hikaye oldu. Barınak köpeklerinin hikayesi.
Çok güzel. Ve sonraki Sıdıka'yla Eftelya.
Evet, Sıdıka ile Eftelya da benim ilk şiir kitabım.
Hı hı.
İçerisinde e, çoğunlukla ço- çocuk kitapları var. Tema bakımından e, ağırlıklı olarak hayvan sevgisi, e, doğa sevgisi, aile sevgisi konuları hakim. E, o şiirleri yazmakta, şiir zaten şiir de sevdiğim bir şeydi ama çoğunlukla mesela çocuk şiirlerini çok e, severim.
Hı hı.
E, bir yandan yazma isteğim geldi ve o birkaç yirmi yedi tane olması lazım. yirmi yedi tane şiir yaklaşık böyle bir aylık süreçte içimden geldi ve ilham oldu ve yazdım.
Şahane. Buradan bir şiir okuyayım mı?
Olur tabii ki.
Tabii hemen şöyle bir tane seçelim. Kara kedim, zeytinim. Okuyorum. Kara kedim, zeytinim, iyi ki girdin hayatıma. Çöpün kenarında görmüştüm seni. Titriyordun. Biri korkutmuştu belli. Tam o anda sahiplendim seni. Adına da zeytin koydum. Kara kedi. Ya çok güzel. <laughs> Evet, çocuklar için e, muhteşem bir içerik elbette. Tabii senin açından da e, büyük bir sıçrayış bence. O yüzden tebrik ediyorum tekrar.
Teşekkür ederim.
E, peki yazılarını yazarken o süreçlerde neler yaşıyorsun? Seni besleyen şeyler neler oluyor? Biraz onlardan bahseder misin?
Tabii ki. Öncelikle e, yazı yazarken bence gözlem çok önemli. Çevredeki insanları gözlemlemek çok önemli. Ağırlıklı olarak çocuk edebiyatı üzerinde yazdığım için ben çocukları gözlemliyorum.
Hı hı.
E ama böyle elime geldiği kadar fark etmeden gözlemliyorum ki onların en böyle doğal halini yakalayabilirim. Kulaklık takıyorum mesela, müzik dinliyorum zannediyorlar ama aslında bir şey dinlemiyorum. Onu dinlemek için oradayım yani. Aynı şekilde normal insanlar için de bu şekilde. E, şimdi bunu deyip otobüste <laughs> bir şey konuşmayan insanlar da karşımıza çıkabilir. Yani sen madem böyle yapıyorsun diyerek de.
Aynen.
E, Öyle. E, sorumuz?
Evet, sonraki aşama peki, e, seni destekleyenler kimlerdi bu aşamada? Yani e, ailenden nasıl tepkiler aldın, arkadaşlarından nasıl tepki aldın? Bir de onu merak ediyorum.
Ailem ve arkadaşlarım da e, ve hocalarım da çok e, desteklediler beni. İlk kitap çıktıktan sonra zaten çok e, mutlu oldular. Bir yandan da şaşırdılar. Ben çünkü biraz e, sessiz bir şeyler yapmayı seviyorum. Çok böyle işte mesela yazı yazıyorum diye haber vermem mesela. Çıktıktan sonra haber veririm. O durum da biraz şaşırttı.
Hı hı.
E, mutlu oldular.
Çok güzel tabii, büyük bir gurur kaynağı. Peki e, kimleri takip ediyorsun? Hangi yazarlar sana ilham veriyor? Bir de böyle bir soru sorayım.
E, geçmiş yazarlardan, yani vefat eden yazarlardan e, Necati Cumali çocuk edebiyatı için, e, normal edebiyat, Türk edebiyatımız da için çok e, önemli bir yazar. Çok yazı dili de kolay, e, anlaşılabilir. E, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Halit Ziya Uşaklıgil. Günümüzde yaşayan yazarlar arasında da e, Ayşe Kulin'i takip ediyorum.
Ayşe Kulin. Hı hı.
E, Nazlı Eray, bir de e, Zülfü Livaneli.
Evet, bu e, bahsettiğin isimler çok kaliteli isimler bu arada.
Kesinlikle.
E, onların yolunda mı ilerliyoruz o zaman Eray?
Aynen. İnşallah elimden geldiği kadar.
<laughs> Peki sonraki projelerin ne olacak? Yani e, kitap yazmaya devam edecek e, ve bunların içeriğini mi genişleteceksin? Yoksa hali hazırda yazdığın bir şeyler var mı?
E, halihazırda planladığım bir şeyler var. Karakterleri de planlı. Sadece oturup bir şekilde yazmam gerekiyor.
Hı hı.
E, ismini söyleyeyim. E, ismi Dedikodu Apartmanı olacak.
Wow.
Evet. Biraz e, komşuluk hikayesi üzerine yazmayı düşünüyorum. E, tür olarak genç yetişkin e, türünde. Biraz çocuk kitaplarını aşacak. E, heyecanla bekliyorum. Karakterler hazır, sadece yazı aşamam kaldı.
Şahane. Bence bu en çok e, dikkat çeken kitaplardan olacak.
Umarım.
<laughs> Ev hanımları da özellikle bence merak eder. Ne dersiniz?
<laughs> Doğrudur.
Değil mi?
Evet.
Peki içinde e, özel bilgiler olacak mı?
İçinde evet, özel bilgiler e, kısmen yer alacak.
Gerçek yaşanmış hikayelerden olacak mı?
Gerçek yaşanmış hikayeler mutlaka yaşayanlar vardır ama ben hani şu kişi böyle yaptı diye onu yazmayacağım.
Hı hı.
Hani kafamda oluşturduğum karakterler farklı. Günlük hayatta muhtemelen yazdığım şeyleri yaşayanlar da vardır.
Muhakkak vardır diyorsun.
Evet.
Peki peki. Merak ediyoruz. Bekliyoruz.
İşte.
Peki buradan teşekkür etmek istediğin kişiler var mı son olarak?
E, beni destekleyen, yazma aşamasında e, moralimi en yüksekte tutan, başta ailem olmak üzere öğretmenlerim, arkadaşlarım, e, akrabalarıma çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz bizler de sana. Ee, elimdeki kitaplar gerçekten kıymetli. Ee, genç bir yazar bugün stüdyomuzdaydı. Tabii bir kadına şiddet olaylarının ardından hikayelenen ve ilhamların Yine farklı kadınlar üzerinde devam eden, sonraki aşamada gençlere yönelik kitaplarla, daha sonra çocuklara yönelik kitaplarla yazarlık serüvenine devam eden bir arkadaşımızı, bir kardeşimizi stüdyomuzda konuk ettiğimiz için ayrıca onur ve gurur duyuyoruz. Yolun açık olsun, başarıların daim olsun.
Teşekkür ederim güzel sözlerin için. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, konuğumuz Eray Gürdal'a teşekkür ediyoruz. E, kitapların her biri ayrı bir içerikte. Tabii okuduktan sonra analizlerini yapıp bize de bildirebilirsiniz. E, kendisini yolcu ediyoruz. Kısa bir ara sonra tekrar son olarak hava durumu haberleriyle devam edeceğiz.